Merhaba Ultracraft takipçileri. Bugün size 3 tane bilgi öğreteceğim. İyi seyirler, umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar ilk önce grup yollamayı göstereyim. İlk önce bir gruptan çıkıyorum. Leave group. Çıktım şu anda mesela grup.
Leave diye okunuyor. Leave değil.
Şimdi bir dakika, bir güvenli bir yere gideyim de ben. Şimdi mesela grup diyoruz. Invite new player diyoruz. Mesela Özkan, senin ismin neydi?
Dark West 002.
002. 002'ymiş. Invite Dark OS. Ya öldük şimdi. PvP'de oynuyorum da.
Olmadı ben sana yollayayım.
Bir dakika, ben gösteriyorum, gösterelim. Grup diyoruz. F4'e tıklayıp grup diyoruz. Invite new player yazıyor. Orada Dark Quest 02.
Özlemen yazdım. Hadi yazalım.
Yolladık. Şimdi arkadaşımız kabul etti. Gördüğünüz gibi grup oluştu.
Ve şimdi çıkacağım.
Sonra bir de color'ımızı değiştirme var. Bir de önceden itemimizi, önceden taktığımız bir itemin tipini koyabiliyoruz mesela. Onu göstereceğim. Item'ın mesela ESC'ye tıkladık. Style var şurada altta. Maske resmi var. Style'a tıklıyoruz. Sonra burada bazı değiştirmek istediğiniz item'ın bölümünü seçeceksiniz. Grubunu seçeceksiniz. Mesela ben head'imi değiştirmek istiyorum. Mesela Full Devil yapacağım. Bir de shoulders'ımı biker yapacağım.
Bir de chest'imi, zırhımı yani hide color yapacağım. Sonra save diyorum. Yine ESC tıklıyorum. Gördüğünüz gibi tipim değişti. Sonra bir de color'ımızı değiştirme var. Yine style'a tıklıyoruz. Buradan colors seçiyoruz. Burada plate var. Skin var. Eyes var. Hair, makeup var. Plate item'ınızın itemin rengi. Skin derinizin, eyes gözünüzün, hair saçınızın, makeup makyajınızın.
Eyes.
Mesela ben siyah yapmak istiyorum. Bir de bunu da siyah yapmak istiyorum. Mesela bunu da siyah yapmak istiyorum. Sonra save diyoruz, kaydet diyoruz. Sonra gördüğünüz gibi simsiyah oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bir faydam dokunmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.